Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün Haziran'ın başına doğru, belki Mayıs'ın sonu, Haziran'ın başı, artık insan belli bir ölçüde yaşlandıktan sonra günü gününe takip etmiyor. Mayıs'tan Haziran'a geçiş ve havaların bu sene nispeten serin gitmesinin ısınacağı söylenen, sıcaklığın 30 derecenin üzerine çıkacağı söylenen bir dönemde 2025 senesinde biz de Art TV'nin kendi özgün bilimsel gündemini sürdürme gayesiyle sözümüze başlayalım. Ben Evren İşbilen, Art TV'nin yapımcısıyım ve takriben 10 senedir bir müddetten beridir bu pek az izlenen ama özgün içerikli olmasına itina ettiğimiz kanalı hem içeriklerini hazırlıyorum hem de bunları sunuyorum. Ve bu sunduğum içerik genellikle hiçbir kanala benzemeyen özgünlükte oluyor. Buna riayet ediyorum. Kendimi tekrar etmemeye mümkün mertebe gayret ediyorum. Şimdi bugün sunacağım çeviri yine benim üretimim olan bir çeviridir. Evren İşbilen'in Arthur Holmes'dan yaptığı bir bilimsel çeviridir. Dünyanın Yaşı kitabı. Bunun taslağını okuyarak sunuyordum bir hayli zamandır. Ve aslında 3 ay gibi bir müddet çalışarak bu mühim ve öğretici kitabı Türkçe'ye çevirip internette yayınladım. Bu arada meraklısı için internet yolu açıktır. Gerçi çok az indirilmiş. O sayılara baktım. Pek ilgi görmedi. Zaten ciddi şeylerin ilgi görmeyeceği benim böyle bir durumda kabulümdür. Ama eğer bir idealist düşünen, kar amacı Kar amacını hiç değilse bu kitap için düşünmeyen bir yayın evi, böyle idealist bir yayın evi böyle bir kitabı basmak isterse ben de buna idealistçe bir davranışla, misliyle mukabele ederek bu kitabı yayınlamaları için onlara sunabilirim. Ben çevirmen olarak sadece ismim geçse benim için kafidir. Böyle bir kitabın Türkçe'de olması bilimsel açıdan ve fikri açıdan mutlaka elzemdir ve faydalıdır diye düşünüyorum. Ve bu kitabın yazarı da zaten bilimde çok mühim bir şahsiyet imiş ve levhaların tektoniği denilen yerleşmiş bir yanlış söyleyişte aslında levhaların mimarisi demek lazım. Levhaların mimarisi kavramını ilk geliştiren öncü bilginlerden biri ve başka şeyleri de var. Başka meziyetleri de var. Şimdi bu kişinin 1913 senesinde yayınlanan bu kitabı Türkçe lisanında henüz normal bir kitap formunda yok. Ancak yazarının İngilizcesinden çeşitli baskıları var imiş. Çeşitli üniversitelerin, üniversite kütüphanelerinin kataloglarında Demirbaş listesinde gözüküyor. Ben internetteki katalogdan bakarak kontrol ettim. Pek çok üniversitenin kütüphanesinde İngilizce metinli versiyonu bulunuyor olmasına rağmen bu kitaptan istifade etmek için İngilizce gerekli olmalı mı? Yani bu kitaptan istifade etmek için Türkçe kafi gelmiyorsa o zaman üniversiteler bu kitabı sinelerinde barındırıyorlarsa o zaman böyle bir şeyden istifade etmek için önce kişinin o İngilizce meselesini halledip böylesine ağır bir kitabı İngilizce orijinalinden okuyacak kadar kendisini yorması icap ediyor fikri zımni olarak dayatılıyor demektir.
Zorluklar insanı başarmaya teşvik edebilir de öğrenmenin yolunun kolay olması da bir pedagojik esastır diye bir karşı savda öne sürülse, bu da diğeri kadar mantıklı bir sav olurdu diye düşünüyorum. Şimdi tabii böyle bir şeyin aslında üniversitenin misyonunda ve vazifesinde olup bunları projelendirmesi icap ederdi de Türkiye'de üniversitelerin bu misyondan uzak olduğu, ideal bir çalışma şeyinde olmadığını düşündüğümüzde, belki başka şeylerle uğraştığını düşündüğümüzde böyle bir durumda pek de bir şey beklememek lazım. Ama şu an için akademik sitede tam hepsini kapsayan ve bazen çeşitli bilimsel şerhlerin de metin arasına sıkıştırıldığı bir düzende tertip edilmiş alternatifli dosyaların da olduğu varyantları da mevcut olarak akademik sitemde mevcuttur. Şimdi isteyenler oradan indirip kitabı şöyle bir forma getirip okuyabilir de bu böyle bir durum biraz zahmetli olur. Halbuki bu kitap yayınlanmış olsa, ki çeşitli kütüphanelerde bulunmuş olsa, üniversite kütüphaneleri ve diğer kütüphanelerde, hatta halk kütüphanelerinde dünyanın yaşı nedir diye soran meraklı bir kişinin akıl danışabileceği bir kitap olurdu. Ve aslında dünyanın yaşı nedir? Bu bastığımız yer ne kadar yaşlı, ne kadar genç, bunun başı nedir, sonu nedir diye bir bilimsel merakı olan bir kişinin Türkiye'de kılavuzsuz kalacağı çok aşikar. Dolayısıyla kılavuzsuz kalacağı düşünülen kişilere bir bilimsel yetkenin kılavuzluğunu sunan bir kitabın hazır edilmesi ve meraklısının bunu arayıp bulması bir muasır medeniyet iddiasındaki bir ülkede mutlaka yapılması lazım gelen bir faaliyet ve hizmettir diye düşünüyorum. Yani şimdi bu kadarı bile yapılmıyorsa o zaman muasır medeniyete iltihak etmek, onu özümsemek iddiasında olan bir ülkede böyle bir şeyin yapılmasının ben bir kamusal iş olduğunu düşünürüm. Şimdi o kamusal işin Kendime düşen kısmını, mürekkepli kısmını ben yaptığımı düşünüyorum. Şimdi onu şifahi olarak da sunuyorum. Ama bir de onun yayın kısmı vardır. O kamusal olan hizmetin diyelim yayın kısmını yapmaya gönüllü olabilecek idealist yayın evleri çıkarsa ve bana bir e-posta gönderirlerse, ben cep telefonu kullanmıyorum. E-postama sık sık bakıyorum. Eğer öyle bir şeyde idealist kafada bir yayın evi varsa ben de idealistçe mukabele bil misilde bulunmak suretiyle kendilerine bu dosyayı verebilirim. Şimdi geldik kitabın 8. kısmına. Kitabın 8. kısmı güneşin ısıl enerjisi ve bunun menbaı ve çözümlenmesi hakkındadır. Ama bu konuya girmezden evvel bu girizgah niteliğindeki kısmı önce bir sonlandırıp onu internete yükleyip ondan sonra devam etme niyetindeyim.